Ee, şurada. Bak. Bak üç tane de burada var. Bir. Görüyor musun? Bak şu altları görüyor musun? Hep karpuz dolu. Al. Bak bir tane de şey var. Şurada var. Şurada dışarı çıkacak o karpuz. Bak şurada karpuzlar var. Bak bunlar dışarı çıkacak. Dur bir dakika. Oh. Oh şuraya hoppa bastı. Şunu al bakalım böyle. Şuradaki kavunları da toplamak lazım bak. Şu var ya şu. Öyle bir olmuş ki artık böyle hani küf tutmuş, biliyor musun? Şunu al. Bak görüyor musun? Al. Bak bu da mesela. Bak. Bak görüyor musun? Hep sıcaktan yanmış yani, öyle bir olmuşlar ki. Hep yanmışlar yanmışlar yani, anladın mı? Bak, bak görüyor musun?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Hep yanmış. Bunların hepsi yanmış böyle.
Anne bir şey söyleyeceğim sana.
Ha, ha. Şu domateslere baksana.
Anam.
Şu.
Baba baksana şuraya. Anne baksana şuraya. Baba baksana.
Bunlara basma. Basma onu, ver.
Baba. Baksana.
Ha.
Anne şunu da kapatsana.
Bak. Üzerindeki fasulyelere bak ey maşallah. Fasulyeler. Bak bunlar da mor fasulyeler bak. Aha. Daha çok var yani. Oo. Biberlere bak maşallah. Bak bak biberlere baksana. Hep üstü biber dolu. Bak hep biber dolu. Dolmalık biber, domatesler, erikler, domatesler. Güzel güzel bunlar.